Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili sekizler, nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor LGS hazırlık süreci? Evet, gerçekten gün be gün daha çok yaklaşıyorsunuz sınava. Biliyorum hepiniz de heyecan dorukta. Belki çoğunuz stres yapıyorsunuz. Arkadaşlar çok sakin olun. Gerçekten güzel bir sınav olacağına inanıyorum. Gerçekten hepinizin çok çok güzel notlar alacağına inanıyorum. Yani çalışan, düzenli tekrarlarını yapan, sorularını çözen, konu eksiklerini tamamlayan öğrenciler hiçbir şekilde paniğe kapılmasınlar. Çünkü zaten onlar bu sınavdan inşallah çok güzel puanlarla ayrılacaklar arkadaşlar. Evet, zaman azaldı. Biz de bugün sizler için hazırlamış olduğumuz Türkçe dersinin cümlenin ögeleri konusuyla karşınızdayız. Mümkün mertebe konunun detaylarını hatırlamaya çalışacağız. Neydi, neyi ifade ediyordu, cümlede ögeleri nasıl buluyorduk, temel ve diğer ögeler, yan ögeler nelerdi, hangileriydi? Hatta arkadaşlar burada birazcık örnek cümlelerle de ne yapacağız? Bu konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Umarım açıklayıcı olur. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen ilk ile başlıyoruz. Arkadaşlar cümlenin ögeleri iki ana grup altında inceleniyor. Bunlardan birinci grubun ismi temel ögeler ki biz o ögelere yüklem ve özne diyoruz. Yani bir cümle arkadaşlar yardımcı ögeleri içinde barındırmazsa bile muhakkak temel ögeleri içinde barındırmak zorundadır anlamına geliyor. Yüklemi bulmak için biliyorsunuz cümlede birazdan söyleyeceğiz. İş, oluş, hareket bildiren kelime ya da kelime grubuna biz yüklem diyoruz. Ve her zaman hepinizin yapması gereken ilk şey bir cümlenin içerisinde yüklemi bulmak. Yüklemi bulduktan sonra onu soracağınız ilk soru kim sorusu olacak. Kim sorusunu sorarak yükleme. Alacağınız cevap size özneyi verecek arkadaşlar. Özne bazen gerçek bir özne olabilir, bazen sözde bir özne olabilir. Gerçek özne gizli ya da açık fark etmez. Ben geldim dersem de ya da geldim dersem de her ikisinde cümle, bakın mesela yazmış oldum. Geldim tek başına bir cümledir. Yüklemden oluşan, ama ben buradaki kişi ekinden benim geldiğimi, birinci tekil şahsın geldiğini anlıyorum. Ben geldim diyerek bunu açık olarak yazsam da ya da yazmadan gizli özne olarak göstersem de her türlü arkadaşlar gizli ya da açık özne gerçek oluyor. Peki sözde özne nedir derseniz, cümlede gerçek bir özne bulunmadığı zaman arkadaşlar nesneler bazen özne yerine kullanılabiliyor. Mesela ne sorusunu soruyorsunuz. Örneğin camlar yıkandı. Yıkandı yüklem. Ne yıkandı? Kim yıkandı? Camlar yıkandı. Camlar peki kendi kendine mi yıkandı? Hayır. Onu yapan başka, ondan etkilenen başka. Zaten birazdan detaylarını anlatacağız. Nesnenin cümle içerisinde özne olarak kullanıldığı zamanlar. Yardımcı ögelere geldiğimiz zaman arkadaşlar yardımcı ögelerin en temelinde en başta nesne geliyor. Nesne almış olduğu ismin hal eklerine göre belirtili ve belirtisiz olarak ayrılır. Şimdi hepimiz hatırlayalım. Hal eklerinden birincisi yalın haldi, ikincisi yönelme haliydi arkadaşlar. Üçüncüsü Pardon, ikincisi işaret haliydi. Belirtme hali. Üçüncüsü I, I olabilir. Üçüncüsü yönelme haliydi. Dördüncüsü bulunma haliydi. Ve beşincisi de arkadaşlar ayrılma haliydi. Şimdi şu hal eklerinden yalın hali alırsa belirtisiz isim tamlaması ya da belirtisiz nesneyi verecek. Ne, neler, kim, kimler şeklinde olabilir arkadaşlar belirtisiz nesneyi soran sorular. Ama eğer ki bu ismin hal eklerinden işaret yani belirtme halini alırsa ne gibi, neyi, neleri, kimi, kimleri gibi olursa o zaman da almış olduğu i ekinden dolayı karşımıza çıkan nesne arkadaşlar belirtili nesne olarak belirlenmiş olacak diyorum. Çok basit ve kolay. Dolaylı tümleçe geldiğimiz zaman bakın nereye, nerede, nereden, kimden, kime, kimde. Yani şu üç hali alan sorularda arkadaşlar dolaylı tümleçin soruları olacaklar. Biz bunlara aynı zamanda yer tamlayıcısı da diyoruz. Bu şekilde görürseniz de yanlış değil arkadaşlar. Bir de zarf tümleci var. Zarf biliyorsunuz sıfatları, fiilleri, fiilimsileri niteleyen kelime ne denir? Nasıl, ne kadar, ne zaman şeklinde sorduğumuz sorularda birazdan yine detaylarını çalışacağız. Bizlere zarf tümlecini verecek diyorum. Pekala, o halde her bir ögenin tek tek işlevlerine bakalım. İlki yüklem. Yüklem cümlede iş, oluş, hareket bildiren söz veya sözcük grubu olabilir. Hocam neden böyle söylediniz? Neden sözcük grubu? Mesela tamlamalar olabilir arkadaşlar. Bir sıfat tamlaması, bir isim tamlaması, isim tamlamasının çeşitlerinden olabilir arkadaşlar. Bir edat grubu olabilir yani komple. O yüzden bu tarz cümleler, hani cümleler içerisinde bu tarz yüklemler karşınıza çıkarsa onu bölmeyin. O grubun tamamen yüklem olduğunu söylemeliyiz. Diğer ögeleri bulmak için tüm sorular arkadaşlar yükleme sorulur. Yani yükleme mümkün mertebe yüklenin diyorum. Pekala, fiiller kip kişi ekleri alarak yüklem olabilirler. Neydi kip kişi ekleri, hatırlıyorsunuz değil mi? Haber ve dilek kipleri. Kimler vardı haber kipleri? Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman ve iki tane geçmiş zamanımız var bilinen ve duyulan olarak. Bir de dilek kiplerimiz var. Gereklilik kipi, istek kipi, emir kipi ve dilek şart kipi olmak üzere. Kişi ekleri biliyorsunuz birinci ve ikinci tekil, çoğul, şahıs olmak üzere toplamda 6 tane. Şimdi karşımıza bir cümle var ve buradaki cümlede bizden istediği şey yüklem incelemesi olacak. Ali çok yavaş koşuyorsun. Koşuyorsun yüklem. Kim koşuyorsun? Sen, yani Ali. Bakalım koşmak fiil kökü. Almış olduğu şuradaki ses türedi. Koşuyor burada. Ne eki arkadaşlar? Şimdiki zaman eki. Peki şimdiki zaman eki haber kipi mi, dilek kipi mi? Hadi bakalım. Sormuş oldum. Şimdiki zaman haber kipi mi, Dilek kipi mi? Yorumlara bırakın. Kimler doğru yanıtı verirse beğeneceğiz diyorum. Bir sorumuz geldi. Haber kipi mi, dilek kipi mi? Ve sun tabii ki nedir arkadaşlar? İkinci tekil şahıs. Ben, sen, o. İkinci tekil şahıs. Sen geliyorsun şeklinde ekini alarak yüklem olmuş diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sorunun yanıtını yorumlara bırakmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Pekala. Diğer örnekte şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada yüklemin yine nasıl sözcük gruplarından oluşabileceğine dair bir bilgilendirme var. İsimler veya isim soylu sözcükler ek eylem alarak yüklem olabilirler. Şimdi biliyorsunuz biz fiilleri doğrudan kip ve kişi ekleriyle çekimleyerek yüklem yapıyoruz. Ama isimler de cümlede yüklem görevinde kullanılabiliyorlar. Ek eylemde biliyorsunuz geniş zamanda, bilinen geçmiş zamanda, duyulan geçmiş zamanda ve dilek şart ekinde isimler çekimlendiği zaman arkadaşlar, yani ek aldıkları zaman ek eylem olarak cümlede yüklem görevinde kullanılabiliyorlar. Ferdi iyi bir yüzücüydü. Bakın yüzücü isim. Yüzücüydü, kaynaştırma var. Yüzücüydü. Dili geçmiş zaman, yani bilinen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir yüklem var burada. Kim yüzücüydü? Ferdi. Ferdi nasıl? O zaman bakın iyi bir yüzücüydü. Buranın tamamı yüklem oldu arkadaşlar. Burası sıfat tamlaması olduğu için ne demiştik? Tamlamalar bölünmeyecek. Sıfat tamlaması olduğu için komple burada sıfat tamlaması içerisinde de ek eylem bulundurması vesilesiyle yüklem olmuş. Ferdi de burada bizim gerçek öznemiz olmuş. Pekala. Özlem ne ya? Özne yazacaktım. Pardon, <laughs> affedersiniz. Evet, cümlede birden fazla yüklem olabilir dedi. Sıralı cümleler gibi birleşik yapılı biliyorsunuz çünkü olabilir, sıralı, bağlı, bağımsız, bağlaçla bağlanmış olabilir. Birden fazla yüklem varsa çok susadım, susamaktan dili geçmiş zaman ekiyle ve birinci tekil şahısla çekimlenmiş. Gidip bir bardak su içeceğim. İçecek, ecek, acak, gelecek zaman birinci tekil şahısla çekimlenmiş. Arkadaşlar bu buranın yüklemi. Bu da buranın yüklemi. Şimdi bunların ikisine baktığım zaman susadım, içeceğim. Kim yapacak bu işi? Ben yapacağım. Ben burada arkadaşlar gizli özne olarak karşıma çıkıyor diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bence kolay ve keyifli bir konu anlatımı. Cümlenin ögeleri. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlara bırakın sevgili arkadaşlarım. Pekala, devamında diyor ki yüklem genellikle cümlenin sonundadır. Ki böyle oluyorsa biliyoruz. O cümlelere biz arkadaşlar kurallı cümleler diyoruz. Yüklemine göre kurallı cümleler diyoruz. Ama bazen de yüklem sonunda olmayabilir. Bazen de nerede olabilir arkadaşlar? Cümlenin başında ya da ortasında olabilir. Şimdi bu şekilde oluyorsa biz ona kurallı dediğimiz için şu şekilde olduğunda da başta ya da ortada olduğunda da biz ona devrik cümle diyoruz arkadaşlar. Örneğin daha dün sabah almıştık bu ürünleri. Almaktan bakın mış tık. Birleşik çekim görüyoruz burada. Almıştık yüklem.
Ama yüklem sonda değil. Daha dün sabah bu ürünleri almıştık deseydik o zaman kurallı bir cümle olurdu. Şu cümle bir devrik cümle şu anda. Çünkü yüklem sonda değil. Ama bu onun yüklem olmasından bir şey kaybettirmez. Kim almıştı? Biz almıştık. Gizli özne. Ne zaman almıştık? Daha dün sabah almıştık. Burası zarf tümleci. Neyi almıştık? Bu ürünleri belirtili nesne şeklinde cümlenin bütün ögelerini kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Bazı cümleler sadece yüklemden oluşur. Ve bu tarz cümlelerde arkadaşlar yüklem muhakkak tek başına bir sözcük de olabilir. Ama bir sözcük grubundan da oluşabilir, tamlamalar olabilir. Okulun en gözde öğrencisiydi. Şimdi okulun öğrencisine baktığınız zaman okulun öğrencisi. Bakın burada bir belirtili isim tamlaması görüyorsunuz arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması. Tamlayanı ve tamlananı ek almış. Tamlaması diyelim buraya. Evet, belirtili isim tamlamasında bakın tamlayan, tamlanan, tamlananın önüne ne gelmiş? Gözde öğrenci, en gözde öğrenci. Şurası sıfat grubu olmuş komple. O zaman okulun en gözde öğrencisi tamlayanla tamlananın arasına sıfat girmiş bir belirtili isim tamlaması oldu. Haliyle bu cümle komple yüklem oldu arkadaşlar. Sordum, kimdi okulun en gözde öğrencisi? Oydu. O da kendi başına gizli özne oldu. Bakın demiştik ya temel ögelerde sadece yüklemden oluşabilir cümle diye. Bu da onun en güzel örneklerinden biri oldu. İkincisine baktığımda güneşin göz kamaştıran ışığının altındaydık. Evet, güneşin ışığının altı. Bakın komple güneşin ışığı, ışığın altı belirtili isim tamlamalarının iki tanesini birleştirmiş ve bir zincirleme isim tamlaması yapmış. Bu zincirleme isim tamlamasında yine tamlayanla tamlananın arasında bakın bir sıfat yerleştirmiş. Nasıl ışık? Göz kamaştıran ışık arkadaşlar. Hatta fiilimsi bile var burada, görüyorsunuz. Haliyle burası komple bir yüklem oldu ve sorduk kim güneşin göz kamaştıran ışığının altındaydı? Biz, bakın burada kişi ekini de anlayabiliyorsunuz zaten. Biz de burada gizli özne haliyle karşımıza çıkarak gizli bir özneden ve bir yüklemden oluşmuş temel bir cümle gördük diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Bence örnekler çok güzeldi. Lütfen anlamadığınız yerleri sorunuz dedikten sonra yüklem tüm sözcük türlerinden de oluşabilir. Yani yüklem isim olabilir, sıfat olabilir, zarf olabilir, edat olabilir vesaire vesaire. O yüzden burada karşımıza çıkan örneklere bakarken şimdi diyeceğiz ki dün beni beklediği yer burasıydı. Burası. Bakın burada bura zamir arkadaşlar. Bura ya da burası zamir oluyor burada. Değil mi? Çünkü hani İsmin yerine kullanılmış bir kelime olduğu için ne yaptı burada? Yüklemi ek eylem yaptı tabii ki burada. Burada yüklem zamir soylu zamirden o türemiş, yani isim zamir olmuş artık burada. Değil mi? Belirtisiz çünkü hani neresi olduğu belli değil, işaret yoluyla gösteriyor. Bir işaret zamiri var burada. Bu yüzden de bunu yüklem olarak kullanmış. Dün beni beklediği yer burasıydı, yüklem. Ne burasıydı? Kim burasıydı? Beni beklediği yer. Ne zaman? Dün zarf tümleci. Bütün görevi bahçeyi düzenlemekti. Düzenlemekti yüklem, bakın. Düzenlemek. Ve görüyorsunuz normalde bu haliyle düzenlemek fiil. Ama mekmek aldığı zaman artık bu isim fiil oldu. Hatta onu buraya yazalım. Düzenlemek fiilimsi ve aldığı ek de biliyorsunuz mayışmaktan dolayı isim fiil eki aldı. Haliyle isim fiiller artık biliyorsunuz isim görevinde kullanılır. Ve haliyle ismi burada yüklem yapan dili geçmiş zaman eki ek eylem yapmış onu. O zaman burada da yine yüklemimiz burası olarak isim olarak karşımıza çıktı. Yazılı kağıtları öğretmenin masasının üzerindeydi. Bu arada bu cümleye devam edeceksek bütün görevi bahçeyi düzenlemekti. Düzenlemekti yüklem ne, kim? Bütün görevi nesne, neyi, bahçeyi belirtili nesne, belirtisiz nesne şeklinde. Yazılı kağıtları öğretmenin masasının üzerindeydi. Öğretmenin masası, masanın üzeri, öğretmenin masasının üzeri. Zincirleme isim tamlaması komple arkadaşlar burada yüklem görevinde kullanılmış. Tamlayan ve tamlananlar belli. Bakın aldığının ekine kadar tamlayan ve sonrası da şurası tamlanan isim olduğu için yine ek eylem alarak çekimlendi ve böylece yüklem görevinde oldu. Ne öğretmenin masasının üzerindeydi? Yazılı kağıtlar belirtisiz nesne. Abdülkadir azimli bir öğrencidir. Öğrenci isim nasıl öğrenci? Azimli bir öğrenci. Arkadaşlar burası hatta şuraya şey diyelim, isim tamlaması diyelim. Oraya hatta zincirleme isim tamlaması diyelim. İki tane belirtili isim tamlamasından oluşmuş. Burası da arkadaşlar yine yüklem ve yüklem burada görüyorsunuz bir sıfat tamlaması. Çünkü sıfat grubu var burada. Ne demiştik? Tamlamaları asla bölemeyiz. Azimli bir öğrencidir. Kim? Abdülkadir Özne. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Burada birleşik fiil biliyorsunuz. Etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil görüyoruz burada. Birleşik fiiller de burada yüklem görevinde kullanılır. Zaten fiiller yüklem örneğinde en sık karşımıza çıkan, en kolay seçebildiğimiz sözcük türü bence. Niçin teşekkür ederiz? Geldiğiniz için zarf tümleci. Bu hazırlıklar senin içinmiş. Senin için bakın arkadaşlar burada da bir edat görüyorsunuz. Edatı da yine aynı şekilde edat grubu burada birlikte yüklem görevinde kullanılmış arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani yüklem her türlü sözcük türünden oluşabilir şeklinde bu sayfanın özetini de tamamlamış olduk. Diğer bir sayfada özneden bahsedeceğiz sizlere. Dedik ki Açık olabilir, gizli olabilir ama her iki durumda da özne gerçek öznedir. Sadece bazen sözde özne de olabilir, nesne özne yerine kullanılırsa. Cümlede bildirilen işi yapan kişi ya da varlığa biz özne diyoruz. Özneyi bulmak için yükleme kim sorusunu soruyoruz. Nitekim burada da söyledi. Özneyi bulabilmek için demiştik ya yükleme yükleneceğiz. Yükleme kim ve ne soruları sorularak yanıt alınabilir. Ferdinaz yeni bir ayakkabı almış. Almış yüklem. Kim almış? Ferdinaz özne. Ferdinaz ne almış? Yeni bir ayakkabı almış. Sıfat tamlaması bölünmez. Ne diye sorduğum için belirtisiz nesne. Sel suları dere yatağındaki evleri yıkmış. Yıkmış yüklem. Kim yıkmış? Sel suları. Bakın kim yıkmış, ne yıkmış? Haliyle burada sel suları özne çünkü işi yapan kişi bu. Ondan sonra devam ediyoruz. Neyi yıkmış? Dere yatağındaki evleri. Bakın şöyle olmaz. Neyi yıkmış evleri? Neredeki? Dere yatağındaki. Sakın buna dolaylı tümleç, buna nesne demeye kalkmayın. Burada bakın ki burada sıfat yapan ki burayı birleştiriyor. Haliyle burada yine bir tamlama durumu. Yıkmış dedikten sonra neyi yıkmış? Dere yatağındaki evleri diyerek burada da bir belirtili nesne grubu karşımıza çıkıyor. Okulumuz üst sokaktadır. Üst sokak burada sıfat tamlaması. Hangi sokak? Üst sokak. Kim üst sokaktadır? Okulumuz yine bakın burada özne görevinde kullanılan bir kelime görüyoruz diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur sevgili arkadaşlar. Nasıl gidiyor LGS hazırlık süreci? Aranızda gerçekten stresiyle başa çıkamayan arkadaşlar var mı? Umarım bu işin üstesinden gelirsiniz ama dediğim gibi sıkıntı yapmayın. Çalışan öğrenciler muhakkak karşılığını alacaklardır. Yani ben gerçekten buna çok inanıyorum. Pekala, öznenin gerçek öznesi cümlede açıkça yazılı olanlardır. Yani az önceki Ferdinand sorusu gibi. Mualla her sabah kahvaltısını yapar. Yapar yüklem. Kim yapar? Mualla yapar özne. Neyi yapar? Kahvaltısını yapar belirtili nesne. Ne zaman yapar? Her sabah yapar zarf tümleci şeklinde cümlenin bütün ögeleri. İşte bakın burada bu özne hem gerçek hem de açık. Bakın açık da olsa gizli de olsa arkadaşlar özne gerçek oluyor. Sadece sözde özne durumunda, hani bir nesnenin özne yerine kullanılması durumunda sözde özne var. Bunu unutmayın. Gizli özneye baktığımızda açıkça yazılı olmayan ama nereden anlayabiliriz? Kişi eklerinden anlayabiliriz arkadaşlar bunu. Bunu da buraya not alalım. Her sabah kahvaltısını aksatmadan yapar. Yapar yüklem. Kim yapar? O yapar. Gizli özne. O neyi yapar? Kahvaltısını yapar. Belirtili nesne. Ne zaman yapar? Her sabah yapar. Zarf tümleci. Nasıl yapar? Aksatmadan yapar. Zarf tümleci. Geçen ay sizinle burada karşılaşmıştık. Karşılaşmıştık yüklem. Kim karşılaşmıştı? Biz karşılaşmıştık. Bakın buradan anlayabiliyorum. Biz gizli özne ama tabii ki de gerçek özne. Bunu unutmayın. Biz nerede karşılaşmıştık? Burada dolaylı tümleç. Ne zaman karşılaşmıştık? Geçen ay zarf tümleci.
Kiminle karşılaşmıştık? Sizinle. Ne ile, niçin, kim ile, kim için? Eskiden edat tümleci olarak adlandırdığımız, artık şimdiden itibaren zarf tümleci grubunda çalıştığımız gruptur. Yine aynı şekilde bunu da zarf tamlayıcısı olarak kabul ediyoruz diyorum. Pekala, sözlü özneye baktığımız zaman cümlede dediğimiz gibi nesnenin yerine kullanılan kelime kelime grubuydu. Yani yapan başka, etkilenen başka. Biliyorsunuz çatıda bunu öğrenmiştiniz ama sonra da tabii daha rahatladınız. Sözde özne eylemin kimin tarafından yapıldığı belli olmayan işten etkilenen ögedir. Yani yapanınız başka, etkileneniniz başkaysa siz sözde özne kullanmış oluyorsunuz. Camlar kırıldı. Kırıldı yüklem. Ne kırıldı? Camlar. Peki camlar kendi kendine mi kırıldı? Hayır. Camı kıran başka, kırılan başka. O zaman burada yapan ve etkilenen farklı olduğu için arkadaşlar sözde özne durumu söz konusudur diyorum. Bu sene karneler dağıtılmayacak. Evet, maalesef dağıtılmayacak yüklem. Ne dağıtılmayacak? Karneler. Karneler kendi kendine mi dağıtılıyordu? Hayır. Karneyi dağıtan başkaydı. Dağıtılan başkaydı. O yüzden önceden karne nesne olurdu. Mesela öğretmenimiz karne dağıtmayacak deseydik, dağıtmayacak yüklem kim? Öğretmenimiz ne dağıtmayacak? Karne nesne olurdu. Karneler dağıtılmayacak dediğimiz zaman ne dağıtılmayacak? Karneler. Bakın az önceki cümlenin nesnesi burada özne görevinde kullanılmış oluyor. Böylece bir sözde özne durumuyla karşılaşmış oluyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hırsızlar polis tarafından yakalandı. Yakalandı yüklem. Kim yakalandı? Hırsızlar. Hırsızlar kendi kendine mi yakalandı? Hayır, onları polis yakaladı. O yüzden burada sözlü öznemiz hırsızlar olacak. Öğrenciler yetkililerce bilgilendirildi yüklem. Öğrenciler birileri tarafından bilgilendiren başka, bilgilendirilen başka. O yüzden öğrenciler burada bizim cümlemizin sözde öznesi olarak karşımıza çıkacak. Yani nesne özne görevini yürütüyor arkadaşlar. Bir nevi vekil gibi. Olayın üstüne çok gidildi. Gidildi yüklem. Evet, olayın üstüne nereye gidildi? Olayın üstüne ne kadar gidildi? Çok gidildi. Burada göremedim şu anda. Evet, burada sözlü özne yok. Burada bir hata olmuş. Olayın üstüne çok gidildi. Gidildi yüklem. Ne gidildi? Kim gidildi? Olaya çok gidildi. Olaya çok etkilenildi. Olayla çok ilgilenildi denseydi belki daha doğru olabilirdi burada. Olayın üzerine dendiği zaman bir dolaylı tümleç grubu görmüş oluyoruz. Burada hata olmuş. Sanırım hazırlarken bu ihmal edilmiş olabilir. Problem değil. Olay çözüldü diyelim isterseniz burada.
Daha iyi olur. Çözülen başka, çözen başka. Bu yüzden burası yüklem. Ne çözüldü? Olay çözüldü. Sözde özne şeklinde karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Olayın üzerine çok gidildi deyince gidildi yüklem. Nereye gidildi? Kime gidildi? Olayın üzerine burada dolaylı tümleç oluyor. Bunu da izah etmiş olalım arkadaşlar. Pekala. Şimdi diğer başlığımıza devam ediyoruz. Nesneye bakarız. Cümlenin yan ögelerine geldik artık. Dedi ki cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen varlığa biz nesne diyoruz. Ve nesne almış olduğu eke göre işaret halini alırsa ismin belirtili nesne olarak karşımıza çıkar. O zaman da sormamız gereken sorular tabii ki yine yükleme soracağız arkadaşlar sorularımızı. Yükleme sorulan neyi neleri kimi kimleri bakın işaret hallerine muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Bu soruların cevabı bize belirtili nesneyi verecek. Cumali ödevlerini yapıyor yüklem. Kim yapıyor? Cumali özne. Cumali neyi yapıyor? Ödevlerini belirtili nesne şeklinde karşımıza çıkıyor. Arkadaşı Mete'yi tehdit ediyormuş. Tehdit etmek birleşik fiil. O yüzden birlikte yüklem. Kim tehdit ediyormuş? Arkadaşı özne. Arkadaşı kimi tehdit ediyormuş? Mete'yi belirtili nesne şeklinde olacak. Evimizin balkonu denizi görüyor. Görüyor yüklem. Kim görüyor evimizi? Kim görüyor denizi? Evimizin balkonu. Bakın tamlayan ve tamlanan belirtili isim tamlaması burada özne görevinde kullanılmış. Evimizin balkonu neyi görüyor? Denizi görüyor. Yine belirtili nesne şeklinde burada karşımıza çıktı bütün belirtili nesneler. Bence kolayca sadece dediğim gibi ismin hal eklerinden kimin neye geleceğini öğrendiğiniz zaman hepiniz hem nesneleri hem de dolaylı tümleçleri kolay bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Pekala, belirtisiz nesne de yine aynı şekilde özneyi kullanarak yükleme sorulan ne, neler, kim, kimler. Yani yalın halin soruları arkadaşlar bize belirtisiz nesneyi verecek. Bunu sakın unutmayın diyorum. Bu şekilde aldığımız cevaplarla nesneyi bulmuş oluyoruz. Yolumu kesen adam benden para istedi. İstediği yüklem. Kim istedi? Yolumu kesen adam. Bakın sıfat tamlaması bölünmez. Bu komple özne. Ne istedi? Para istedi. Bakın burada belirtisiz nesne olacak. Belirtisiz nesne. Çünkü ek almamış arkadaşlar. Benden dolaylı tümleç. Firuzan biz daha ne kadar evde kalacağız dedi. Dedi yüklem. Kim dedi? Firuzan dedi. Firuzan ne dedi? Bakın komple bir cümle arkadaşlar belirtisiz nesne görevinde kullanılmış. Yani bir cümleyi, hatta bazen ara söz soruları geliyor bu şekilde. Mesela deniyor ki işte ara söz nesne görevinde kullanılmıştır. Ara söz özne görevinde kullanılmıştır. Bu tarz soruların örneklerinden bir tanesi de budur. Bakın burada tırnak içerisinde verildiği gibi ara söz şekilde de yazabilirdi. Biz ne kadar daha evde kalacağız şeklinde verilmiş olan belirtisiz nesne burada cümle için bir nesne görevinde ama kendi başına bir cümle ifade ediyor. Bunu da göstermiş olduk. O halde yer tamlayıcısıyla kaldığımız da yerden Devam ediyoruz ve dedik ki yer tamlayıcısı için, yani dolaylı tümleç için geri kalan ekleri, yani yönelme, bulunma, ayrılma hallerini soracağız. Özneyi kullanarak, yine özneyi kullanarak yükleme soracağız. Ne? Kime, kimde, kimden. Bakın e, d, den. Neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden şeklindeki sorular. Yani ismin yönelme, bulunma ve ayrılma hallerinin alınmış olduğu kelime kelime grupları cümle içerisinde dolaylı tümleç görevinde kullanılıyor diyorum. Pekala, okula vardığınızda öğretmeninize haber verin. Haber verin yüklem kim? Siz gizli özne. Ne zaman? Okula vardığınızda zarf tümleci. Kime? Öğretmeninize dolaylı tümleç. Burada bakın kime sorusuna yanıtlayarak verdik. Geçen yazı İzmir'de geçirdim yüklem kim geçirdi? Sondaki ekten anladığıma göre ben geçirdim gizli özne. Neyi? Geçen yazı belirtili nesne. Nerede geçirdim? İzmir'de geçirdim, yine dolaylı tümleç oldu. Tereyağı sütten yapılır. Yapılır yüklem. Bakın yapan başka, etkilenen başka, kim yapılır? Tereyağı sözde özne arkadaşlar. Dikkatli olun. Çok güzel soru. Neyden yapılır? Sütten yapılır, yine dolaylı tümleç. Ama bazen her den dan dolaylı tümleç olmayabilir. Neden? Eğer size niçin sorusunu ya da neden sorusunu yanıtlayacak şekilde bir kelime kelime grubu verildiyse arkadaşlar, o zaman o dolaylı tümleç değil, zarf tümleci olur. Bunu sakın unutmayın. Sinirden küplere binmişti. Binmişti yüklem. Kim binmişti? O binmişti. Gizli özne. Neden? Niçin küplere binmişti? Sinirden. Hatta şöyle, daha doğrusu küplere binmek deyim burada ayıramayız. Buranın tamamı yüklem görevinde arkadaşlar. Bir saniye. Şunu karalayalım. Neyden? Sinirden. Bakın bu asla şu neyden değil. Bu neden, niçin şeklinde sorulduğu için arkadaşlar zarf tümleci olarak kullanılıyor. Lütfen bu tarz sorulara da dikkat edin. Sebep bildiriyorsa size, niçin sorusuna yanıt veriyorsa o dolaylı tümleç olamaz arkadaşlar. Pekala, son olarak da zarf tümlecini anlatıp bitirelim. Epey de uzun bir video oldu ama tek bir videoda cümlenin ögelerini bitirmiş olduk. Bu da iyi bir durum yani. Zarf tümleci özneyi kullanarak yükleme sorulan nasıl, ne kadar, ne zaman, niçin, ne ile niçin, hatta kim ile kim için, ne şekilde. Bakın bunlar da aynı. Önceden dediğim gibi bunlar edat kabul ediliyordu. Artık öyle değil. Daha önceki bir soruda vardı. Zarf tümleci kabul ediyoruz. Bu tarz soruların cevabı bize zarf tümlecini verecek arkadaşlar. İçim bunaldığında hep bu ağacı düşünürüm yüklem. Kim düşünür? Ben düşünürüm gizli özne.
Ben ne zaman düşünürüm? İçim bunaldığında hep. Hatta hem içim bunaldığında hem hep. Ne zaman düşünürüm, nasıl düşünürüm, ne sıklıkla düşünürüm. Her ikisi de arkadaşlar ayrı ayrı zarf tümleci görevinde kullanılmış oluyor. Bu da yine aynı şekilde zarf tümleci, bu da yine aynı şekilde zarf tümleci. Neyi düşünürüm, kimi düşünürüm, bu ağacı düşünürüm. Belirtili nesne şeklinde karşımıza çıkmış. Telaşlanmasın diye durumu ondan gizledik. Gizledik yüklem. Kim gizledi? Anladığımız eke göre biz gizledik. Biz gizli özne. Biz neyi gizledik? Durumu. Belirtili nesne. Kimden gizledik? Ondan gizledik. Dolaylı tümleç. Neden gizledik? Niçin gizledik? Telaşlanmasın diye zarf tümleci olarak karşımıza çıktı. Okula gitmek için evden çok erken çıkmış. Çıkmış yüklem. Kim çıkmış? O çıkmış. Gizli özne. Niçin çıkmış? Okula gitmek için. Arkadaşlar komple burası zarf tümleci. Peki nereden çıkmış? Evden, dolaylı tümleç. Nasıl çıkmış? Çok erken, bir zarf tümleci daha. Umarım açıklayıcı olmuştur. Konu anlatımımın sonuna geldim. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.